İçeri geçtim şimdi oturuyorum. Kaçak kıl. Gelmiyor. Bütün kuşlar iniyor aşağı o. Şimdi tam böyle yan tarafta. Ha bakın kuyruğu orada. Geliyor kenara, geri gidiyor çatıya. Ben de içeri geçtim. Bakalım inecek mi? Bazı kaçaklar var böyle kıl oluyor işte. Yerimizde müsait değil. Kümesi hemen arkalayalım, sokalım. Hemen yukarı kaçıyor. Benim kuşlar da pisliği var işte. Yem atıyorum. Yiyor, yukarı çıkıyor. Hayvan tam gelecek. O da korkuyor acaba kuşlar niye yukarı geldi hesabı. O da yukarı çıkıyor hemen. Kaçıyor hayvan. Bak şimdi geldi kenara. Yine kayboldu. Tamam. Şimdi ayağa bir kalkalım mı oradan? Ha bakın tam uçta aşağıda. Yanında bir tane kuş var. Bir şeyler yiyor orada. Yine geldi kuş. Ulan ne cins ya, şuraya bak, kafasını gösteriyor geri gidiyor. Ha, kuyruğu orada görünüyor. Bir inse aşağı. Kıl ya şuna bak. İyi, en azından kenara kadar geldi. Geliyor da geri gidiyor. Bakalım duruyor şu anda. Şu anda görüyor. Pek inmeye niyeti yok. Orada hala kuyrukları görünüyor. Rüzgar da çok var. Bizim rüzgarda da buraya çok mardin geliyor. Ama işte çok oyunlular da geliyor değil. Hayvanlar inemiyor. Şimdi çıktık dışarı bakalım. Heh, kaçak burada. Bizim üç tane de burada yatıyor. Oh ne güzel. Kuş da gelmiyor aşağı. Bunlar tavanda durursa nasıl gelecek? Kuş da bunlara bakıyor. Bakar mısınız? Gel. Gel gel gel. Kuş nasıl gelsin aşağı? Kuşlar tavanda yatıyor. Ben de içeride bekliyorum gelsin diye. Gel oğlum gel.
İnşallah da gelir. Geliyor. Bu kadar yaklaştığına da şükür. Gel. İyi. Biraz uzaklaşalım yaklaşsın. Tamam. Güzel. Bu kadar yanaşması da güzel. Biraz daha yanaş. Hemen onu yiyeyim bitmeden. Oh, yiyeyim bitiyor. Gel gel gel. Biraz bol atalım gelsin. Şimdi bakın orada şekeri. Bunu yanasını alacağız. Bunun kaçarı kuçarı yok. Evet. Kepçe seviyesine girdi beyler. Asikler çıkma. Gel gel gel. Çıkma. Gel gel. Gel gel. Gel. Gel yukarı gitme gel. Gel oğlum gel. Şuraya bak, tam vuracağım zaman gitti ya. Gel gel gel. Evet geliyor. Gel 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 gel. Gel. Ulan sanki hissediyor hayvan ya. Şuraya bakar mısın? Gel oğlum gel. Cemil'den biraz bol buğday atayım. Gel gel gel. Bizimkiler yedi bitirdi. Ulan şuraya bak, tam vuracağım anda sanki hayvan hissediyor ya. Gel gel. Vay be. Gel oğlum gel gel gel. Şu ilerideki salak niye öyle duruyor mal mal? Gelsene ulan kuyu yemi işte. Gel. Heh, gene geldi. Ulan gel oğlum, bu sefer seni alacağım var ya. Vallahi. Bakın orada. İnşallah bizimkiler yemi. Baba sağ bak bak. Kuşa baksana. Alıyor iki tane yem gidiyor yukarı. Biraz da bizim salakların şeyi. Yem yerken hareket ediyorlar ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel oğlum gel gel gel. Vay be. İlk yanaştığında keşke vursaydım ya. Gel oğlum gel gel gel. Gel gel gel.
Heh, gene geldi. Sen bir yanaş lan. Ben sana bak. Ben sana neler edeceğim. Bir yanaş sen sadece. Benim kepçe seviyesine girse şu anda kenarda bak. Hayvan çok uyanık maşallah. Çakal anlıyor sanki ha. Gel. Heh, şöyle dur ortaya atayım da. Kenara gelmesin. Ay, devamlı Cem'den gel gel. Heh. Cem'den devamlı yem atıyorum ya. Telefonu yamultuyorum. Bakın orada en sonda. Biraz geri çekileyim. Kuş uyanık ya. Vallahi uyanık. Bakın orada. Biraz, biraz daha yem atayım. Gel. Gel gel gel. Çıkma yukarı. Çıkma. Çıkma yukarı. Gel gel. Çıkma yukarı. Gel sen. Şöyle gel. Yanaş yanaş. Birazcık yanaş. Yanaş. Çok uzakta ya. Şöyle bir. Lan biraz gir. Ben seni alacağım oğlum. <clears throat> Ben seni alacağım dedim oğlum. Ben seni alacağım alacağım. Benden kaçış yok. Seni bir şekilde alacağım ben. Hah, yürü gidin şimdi. Ben seni alacağım. Alacağım dedim mi alırım. Evet beyler bir dakika şu telefonu bir bırakayım. Yemin ederim. Şöyle bir doyurduk ki bunun yüzüne. Güzel bir mark. Bakın böyle. Çok güzel şekilli mekilli. Güzel kuş. Kendi inmiş tavana. En sonunda aldık yani. Bu da bize hayırlı olsun.